Eğitici matematik. Bu ürün matematik eğitimine yeni başlayan çocuklar için özel olarak tasarlanmış matematik eğitim setidir. Çocukların rahat kullanabilmesi için kartlar büyük boy tasarlanmıştır. Kartlarla beraber bir adet yazılıp silinebilen kalem kutuya hediye olarak koyulmuştur. İçindekiler: rakamları ve rakamları yazmayı öğreten 10 adet yaz sil eğitim kartı, 5 adet toplama işlemi eğitim ve pratik kartı, 5 adet çıkarma işlemi eğitim ve pratik kartı, 5 adet çarpma işlemi eğitim ve pratik kartı, 5 adet bölme işlemi eğitim ve pratik kartı, 48 adet rakam kartları. Bu set çocukların seviyesine göre ayarlanmıştır. Eğitmen ve ebeveynin çocuğun seviyesine göre eğitim verirken yararlanacağı mükemmel bir eğitim materyalidir. Oyunun tüm detayları kutu içeriğinde mevcuttur.